Merhaba, ben EIN ITIN ekibinden Ceren. IRS onaylı bir Certifying Acceptance Agent olarak ITIN başvurularında destek sağlıyorum. Certifying Acceptance Agent'ı kimlik belgelerinizi onaylama yetkisine sahip bir noter gibi düşünebilirsiniz. Bu videoda ITIN'in ne olduğundan ve kimler için gerekli olduğundan bahsetmek istiyorum. ITIN ilk defa bireysel vergi beyanında bulunurken IRS tarafından size özel olarak atanan bir bireysel vergi kimlik numarasıdır. Ama unutmamanız gerekir ki SSN almaya hakkınız varsa ITIN alamazsınız. Eğer ilk defa vergi beyanında bulunuyorsanız vergi beyan formunun işleme alınmasıyla ITIN atanması eş zamanlı işleyen bir süreçtir. Daha sonraki yıllarda ITIN'iniz hazır olacağı için vergi beyan formunuzu direkt olarak IRS'e iletebilirsiniz. Bazı resmi kurumlar veya ödeme aracıları tarafından ITIN talep ediliyor olması, bireylere vergi beyan formu iletmeden de bu numarayı alabileceklerini düşündürüyor. ITIN'in asıl amacı vergi beyan formlarında kullanılmasıdır. IRS bu numarayla beyanlarınızı kayıt altına alır ve sizi tanır. Yani ITIN başvurunuzla beraber vergi beyan formunuzu da iletmeniz zorunludur. Yalnızca bazı istisnalara sahipseniz vergi beyan formu iletmeden de ITIN alabilirsiniz. IRS bu istisnaları 5 ana başlıkta belirlemiş ama ben bugün en sık kullandıklarımızdan bahsetmek istiyorum. Bu istisnalardan bir tanesi çok ortaklı LLC yani Partnership LLC üyesi olmak. Bir diğeri bir ABD bankasında mevduat hesabına sahip olmanız. Burs veya hibelerden gelir elde eden öğrenci veya akademisyen olmanız, Amerika'da bulunan gayrimenkul üzerinde mortgage kredisi olması. Eğer bu istisnalardan herhangi birine sahipseniz vergi beyan formu iletmeden de ITIN alabilirsiniz. Bahsetmiş olduğum bu istisnaları da göz önünde bulundurduğumuzda kimler ITIN alabilir dersek, ABD'den gelir elde eden bireyler, bir ABD vatandaşıyla evli olan ve ortak beyanda bulunacak yabancı eşler, Amerika'da gayrimenkul alım satımı yapan bireyler, ABD üniversitesinden burs alan öğrenciler veya üniversitede çalışan akademisyenler. Özetle ITIN, ABD kaynaklı gelir elde eden ve SSN hakkı olmayan bireylerin bireysel vergi beyanında bulunabilmesi için ihtiyacı olan bir vergi kimlik numarasıdır. ITIN almaya ihtiyacınız olup olmadığından emin değilseniz bize ulaşmaktan çekinmeyin.